Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Ee, bu video biraz farklı bir video. Kimya videosu değil. Ee, bu videoyu arkadaşlar size rehberlik olabilmesi adına e, çekiyorum. Kimyakoç diye bir tane klasör oluşturacağım. Burada sizlere deneyimlerimden bahseden e, videolar çekip e, göndereceğim. E, normalde bu benim işim değil, ancak çok yanlış yönlendirme olduğundan dolayı sizleri e, en azından dilimiz döndüğünce biz de doğruları gösterme adına böyle bir video çekiyorum. E, kendi rehberliğini yaptığım öğrencilerime uyguladığım ders çalışma taktiğinden bahsedeceğim size. Bunu öncelikle bir <laughs> kimyacı olduğumuzdan dolayı biliyorsunuz bizde grafik çizme olayı çok fazla. Bir grafik üzerinden göstereceğim. Bu grafiği öncelikle yorumlayacağız. Daha sonrasında ise nasıl etkili ders çalışılır veya nasıl etkili tekrar yapılır bundan bahsetmiş olacağım. Evet, kimyacılarımızı buradaki grafikte göstermiş olduk. Şimdi arkadaşlar, sizin bu akılda tutmaya grafiğinize zaman grafiği, yani bir konuyu öğreniyorsunuz. Şuradasınız, ilk öğrendiği gündesiniz. Konuyu öğrendikten sonra zaman geçtikçe, günler ilerledikçe siz yavaş yavaş bu konuyu unutmaya başlıyorsunuz. Tamam mı? Biz bunu o yüzden unutma eğrisi dedik. Günler geçtikçe böyle bu unutuluyor. He, hocam peki bu unutmamanın çaresi var mı? Evet, bu unutmanın, unutmamanın çaresi var arkadaşlar. Bir baktınız biraz geriye gitmişsiniz. Hemen tak şurada bir tekrar ettiniz. İşte aradan iki hafta geçti veya bir hafta geçti, sallıyorum bir ay geçti. Bir tekrar ettiniz. Tekrar edince arkadaşlar birden o konuyu tekrar çalışmış gibi her şeyini hatırlamaya başlarsınız. E tamam, tekrar ettiniz ama yine günler ilerledikçe bu düşüyor. Tak ilerleyen birkaç hafta sonra bir daha tekrar ettiniz. Yine arkadaşlar ne oldu? Konuyu zirveye taşıdınız. Gitgide ne oldu? Normalde bakın şu kadar alan unuturken ikinci tekrarda artık bu kadar alan unutmaya başladınız. Şunlar sizin bilgi birikiminiz olmaya başladı. Kolay kolay unutulmayan şeyler oldu. Üçüncüde ise artık çok çok az şeyler unutmaya başladınız ve siz bu tekrarı sürekli böyle belli periyotlarla yaparsanız öğrenmiş olduğunuz bir konuyu hiçbir zaman unutmazsınız. Hocam tekrar diyorsunuz da biz sonuçta sadece kimyaya çalışmıyoruz. Fizik, kimya, biyoloji, matematik, geometri, Türkçe de çalışıyoruz. Hangi birini tekrar edeyim der gibisiniz. Arkadaşlar eğer sistematik bir tekrar etme yönteminiz varsa hepsini aynı zamanda tekrar edebilirsiniz. Nasıl? Çok bilinmeyenli bir problem gibi oldu. Çok basit bir yöntemle size bütün dersleri her hafta tekrar etmeden bahsedeceğim.
Şimdi sizin zamanınızı biz dörde ayıralım. Tamam mı? Zamanınız var. dörde ayırdık. Sizin bu zamanınızın bir haftalık zamanınızı dörde ayırdık. Tamam mı? yedi gün dört parçaya bölün. Sizin bunların arkadaşlar nereden bakarsanız en az yüzde ellisini hatta yüzde yetmiş beşini yapabiliyorsanız tekrar ayırmanız lazım. Geri kalandaysa yeni konu öğrenmeniz lazım. Tekrar derken neyin tekrarı? Dershanede gördüğünüz konular. Yani siz aslında o hafta ders görürken e, tekrar ederken aynı zamanda konuyu pekiştirmiş, çalışmış oluyorsunuz. Bir tane konu eritiyorsunuz. Ekstradan öğretmeninizden önce gitmek istiyorsanız da geriye kalan yüzde yirmi beşlik kısımla da yeni konularınıza çalışabilirsiniz. Biz gelelim bu tekrar olayına. Sistematik bir şekilde tekrar nasıl yapılır? Şimdi burayı dikkatli dinleyin. Arkadaşlar ben kimya üzerinden örnek veriyorum. Bu sadece kimya için geçerli bir şey değil. Altını çizeyim. Biyoloji için de, fizik için de, matematik için de, geometri için de birebir yapılabilir. Çok etkili bir tekrar yöntemidir. Kimyadan örnek veriyorum. Siz bunu diğer derste de yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Kimyadan beş tane üniteyi bitirdiğinizi farz edin. Tamam mı? İlk beş, T Y T'nin ilk beş ünitesi bitti, bitti. Tamam mı? Birinci ünite, ikinci ünite, üçüncü ünite, dördüncü ünite, beşinci ünite. Soru bankanızda her biriyle alakalı bunların beşer tane test, test olduğunu varsayın. Bu test sayısı değişir. on olur, yedi olur, sekiz olur. Ben beş tane aldım. Bu şekilde bakın birinci üniteden beş test, ikinci üniteden beş test, üçten beş, dörtten beş e, test var. Şimdi ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar siz birinci ünitenin, birinci ünitenin birinci testini yırtıp şu mavi kutunun üstüne koyuyorsunuz. Tamam mı? Sonra ikinci ünitenin birinci testini yırtıp yine bunun üstüne koyuyorsunuz. Üçüncü ünitenin birinci testini yırtıp buraya koyuyorsunuz. Dördüncü ünitenin birinci testini yırtıp buraya koyuyorsunuz. Beşinci ünitenin birinci testini yırtıp buraya koyuyorsunuz. Ve bunları zımbalıyorsunuz. Zımbaladığınız zaman sizin elinizde bir tane fasikül olmuş oluyor. Bu fasikülde beş tane üniteden birer tane test içeren bir fasikül. Ortalama her testte bizim soru bankalarımızda on bir on iki soru var. Hadi on iki soru olsun. beş çarpı on ikiden kaç soru yaptı arkadaşlar? on iki çarpı beş kaç yapıyor? altmış mı yapıyor? altmış soru. Bakın altmış soruluk bir fasikülle siz ne yaptınız? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci üniteyi tekrar etmi-, etmiş oldunuz. Bu, bunu yapmanız kaç dakikanızı alır? Yani hızlı olanlar için bir dakikada bir soru desek bir saatte, bir saatte bütün görmüş olduğunuz kimya konularını tekrar edebilirsiniz. Normalde T Y T'de sekiz tane kimya konusu var. sekiz test olsun. O zaman bir buçuk saatte. Bir buçuk saatte bütün kimya testlerini te-, e, konularını tekrar etmiş olabilirsiniz. Bu, bu fasikülü haftada bir çözeceksiniz arkadaşlar. Haftada bir saatinizi kimya tekrarına ayıramaz mısınız?
Ben ayırabileceğinizi düşünüyorum. Hatta bu fasikülleri sınıfınızda, dershaneye gidiyorsanız teneffüs aralarında, boşluklarda dahi çözebilirsiniz çerez niyetine. Ekstradan böyle masanın başına oturmadan bile çözebileceğiniz bir e, tat veriyor bu fasiküller. Bakın böylece birinci, bir, birinci haftada altmış soru, yani haftada bir saatle kimyayı tekrar ettim. İkinci hafta aynı konuların bu kez ikinci testleri. İkinci testlerinden bir tane fasikül oluşturdunuz. Bu fasiküle de ben fasikül iki dedim. İkinci hafta bunu çözdünüz. İkinci haftada artık bu konuyu tekrar ettiniz. Üçüncü hafta yine aynı şekilde arkadaşlar tekrar ettiniz. Ha, yeni konu ekleniyorsa atıyorum beşinci üniteyi altıncı üniteyi bitirdiniz. O zaman buraya bir tane daha eklerseniz altıncı ünite olur. Bu kez soru sayınız altmış değil de yetmiş iki olur. Tamam mı? Ne oldu? Gitgide soru sayınızı da artırmış olursunuz. Her yeni konuyu bitirdiğinizde buraya altı, yedi, sekiz diye ayırt-, artırabilirsiniz. Sürekli sürekli soru çözeceğinizden dolayı zaten soru çözme hızınız, e, ve soru, e, çözme şevkiniz artacağından gitgide soru sayınızı da artırabilirsiniz. Böylece haftada bir bütün kimyayı, yani görmüş olduğunuz kimyanın hepsini bu yöntemle tekrar etmiş olacaksınız arkadaşlar. Bunu bir ay boyunca yaparsanız dediğim şeylerin verimini çok çok iyi göreceksiniz. Bir, bir ay sonra gördüğünüzde eski görmüş olduğunuz hiçbir konuları unutmadığınızı göreceksiniz. Konular çok iyi pekişecek. Sınava yaklaşık altı ay var. altı ay boyunca nereden baksanız her kimyayı yedi sekiz defa arkadaşlar tekrar etmiş. Ne yedi sekiz? on iki on üç defa tekrar etmiş olacaksınız. Aynı şekilde biyolojiden, fizikten, matematikten, geometriden de böyle testler yapabilirsiniz. İşte kaç konu var? Sayalım. Ee, fizik var bir, biyoloji var iki, e, kimya var üç, matematik var dört, geometri var beş, Türkçe de say altı. altı tane fasikül yapsanız, e, altı fasikül ortalama on saatte bitirdiğinizi düşünün arkadaşlar. bir saatten daha fazla. on saatte bitirdiğinizi düşünün altı fasikülü. altı fasikül on saat. Arkadaşlar siz bir haftada on saatinizi bu altı fasiküle ayırırsanız bir haftada bütün altı dersi de tek bütün konularını tekrar etmiş oluyorsunuz. Bakın on saatte bir hafta bir, bir gün biliyorsunuz yirmi dört saat. Bir hafta dediğinizde bunu yedi ile çarpacaksınız. Yani kaç saat yapıyor? yirmi sekiz, on dört, yüz altmış sekiz saatte sadece on saatinizi ayıraraktan bütün dersleri tekrar etmiş oluyorsunuz. İşte böylece e, bunu bir ay iki ay e, devam ettirdiğiniz zaman geçmişte görmüş olduğunuz konuların hiçbirini unutmayacaksınız. Hani var ya hocam benim netlerim artmıyor. Sizin netlerinizin işte Kasım'a Şubat'a geldiğinizde netlerinizin artmama nedeni şudur arkadaşlar. Siz normalde konuları öğrendiniz, konular birikti, belli bir netteydiniz. E hala net değişmiyor. Netin değişmeme nedeni bir yandan konuyu öğrenirken bir taraftan da unutuyorsunuz. Konular birbirini nötrlüyor, o yüzden ne, değişmiyor. Ama siz geçmişte gördüğünüz konuları unutmazsanız sürekli sürekli üstüne koyacaksınız. O yüzden Netleriniz arkadaşlar sürekli bir artış içinde olacaktır. Ben bu taktiği rehberlik yaptığım öğrenciler daha önce uyguladım. S B S'de iki tane Türkiye birincisi, L Y S'de de bir tane arkadaşlar Türkiye altmış yedincisi e, çıkarmıştım. E, yaklaşık yedi sekiz yıldır, e, hatta yedi sekiz biraz az oldu. on, öğrencilik hayatımda başladım ben bu işlere. Üniversite hayatımda yaklaşık on iki on üç yıldır bu taktiği kullanıyorum. Dediğim gibi çok fazla derece öğrencisi çıkardım ve bunu bu sistemle bol bol tekrarla yaptık arkadaşlar. Size tavsiyem böylece her hafta bütün dersleri tekrar etmeniz. Şu grafikte gayet mantıklı ve akılda <laughs> kalacak bir grafik olduğunu düşünüyorum. Ee, kimyacı olduğumdan burada da grafikle göstermeden yapamadım. Arkadaşlar siz ne kadar sık tekrar ederseniz konu sizde o kadar kalır. Bu videoda böyleydi. Eğer bu videoyu beğenirseniz <laughs> lütfen yorum yapın. Ee, ve e, nasıl rehberlik videolar istiyorsanız onu belirtin. Size bunların devamını ve devamı niteliğinde yeni videolar ekleyeyim. Tekrar bu işler arz talep meselesi. Siz talep ederseniz ben de size videoları arz ederim. Olay bu. Eksik olduğunuz şu noktada da hocam nasıl düşünüyorsunuz şeklinde talepleriniz varsa biz arz etmeye hazırız. Kendinize iyi bakın. E, mutlu tekrarlar diyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.